Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte
Yanardağ,
yanardağ yapacağız. Malzemelerimiz karbonat, su, gıda boyası, sirke ve bulaşık deterjanı.
karbonat, sirke, bulaşık deterjanı. Şimdi önce ne yapıyoruz? Karbonatla suyu birleştiriyoruz. Dök bakalım.
Karbonatı koyuyorum.
Çay kaşığıyla karıştır. Şunu. Evet.
Anne bak,
Şimdi onu gıda boyası. Tamam. Evet. Şimdi onu nereye döküyoruz?
boya gibi oldu.
Evet. Şimdi gıda boyasına döküyoruz. Getir. Bunu onun içine dökeceğiz. Koy bardağını yere. Karıştır şimdi. Onunla değil, bununla karıştırmaya devam et.
Ne kötü olmuş bu halini.
Karıştır, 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 karıştır güzelce.
Ama ben kendim bu yağı dökemem.
Ben yardımcı olacağım sana. Tamam. Şimdi onu buradaki yanardağımızın ortasına, yani şişemize döküyoruz.
Meyve suyu gibi oluyor.
Ama meyve suyu değil.
Evet.
Şimdi sirkemizin içerisine bir tatlı kaşığı bulaşık deterjanı katıp karıştıracağız.
Tamam.
Karıştır. Karıştır güzelce.
<laughs>
Tamam. Şimdi dök bakalım şişemize. Yavaş yavaş şişemize dök bakalım. Gördün mü?
Oh.
Nasıl oldu yanardağ? Dök biraz daha. Ver ben dökeyim. Bak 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 bak. Oo, kocaman bir yanardağımız oldu. Nasıl köpürdü biliyor musun?
Başı.
Sirke ve karbonattaki e, moleküller birleşti. Karbondioksit gazı açığa çıktı ve yanardağımız köpürdü. Tamam.
Aa, baloncuk.
Evet. Bay bay.
Bye bye.